Merhaba arkadaşlar, Aziz kanalımda hoş bulduk. İlk önce videomu beğenip bildirimleri açmayı unutmayın. İyi seyirler. Murat Yıldırım ve eşinin tatilden yepyeni görüntüler geldi arkadaşlar. Murat Yıldırım ve haberlerinde tatilden Dubai'den görüntülerini sizlere sunuyorum arkadaşlar. Murat Yıldırım ve eşinin Dubai'den en son fotoğraflarını sizlere aktarıyorum arkadaşlar. Murat Yıldırım ve eşinin gecelerden olan fotoları sizlere sunuyorum arkadaşlar. Yepyeni en son fotoları sizlere bölüştüm arkadaşlar. İyi seyirler.